X eksi 1 mutlak değer eksi 3, bir mutlak değer daha eşittir 4 ise çözüm kümesi, yani x'i soruyor bize. Mutlak değer, yani bu büyük mutlak değeri içindeki ifadeyi bir 4'e eşitleyelim, bir de eksi 4'e eşitleyelim. 4'e eşitlediğimizde ve eksi 4'e eşitlediğimizde çıkan sonuçlara bakalım. Karşıya attığımız zaman x eksi 1 artı 3 olarak geçecek. 4 3 daha 7. Karşıya attığımız zaman eksi 4 artı 3 daha eksi 1 edecek. Bir mutlak değerin cevabı hiçbir zaman negatif sayı çıkmaz. Ya 0 çıkar ya pozitif sayı çıkacak. Burada pozitif çıktığı için buradan devam ediyoruz. Bu ifade bir 7'ye eşittir. Aynı şekilde eksi 7'ye eşittir. Karşıya yolladığımız zaman artı 1 olarak geçti 8. Artı 1 olarak geçti. Eksi 7 artı 1 eksi 6. Çözüm kümemiz bu şekildedir.